Merhaba sevgili balıklar, yükselen burcu ve ay burcu balık olanlar ve tabii ki kendi burcu balık olanlar. Bu hafta her zamanki ilginçlikler devam ediyor. Tabii ki değişimler var. Değişmeyen tek şey değişim diyerek gezegenlerimize kendimize emanet ederek ama aynı zamanda gezen, gezegenlerimizin bize gösterdiği yolun ışıkları altında yürüyerek gidiyoruz. Tabii ki onlar her zaman bize çok mutlu haberler vermiyor. Zaman zaman yoruyor. Ama akışta kalalım. Olumlu ve olumsuz her şey bize yukarıdan gelen bir kısmettir. Hayatımızın bir kadersel parçasıdır. Yaşayarak ilerleyeceğiz. Ve sevgili balıkların da bu hafta özellikle sezgisellikleri hala tavan yapıyor. Çok geçmişe takıldınız sevgili balıklar. Eskiden yaşadığınız olaylar tekrar tekrar karşınızda karşınızda enerjiniz çok farklı. Bazı konuları inanılmaz derecede takılmış durumdasınız. Ama bu sezgiler sayesinde gözden kaçırdığınız eski olayları tekrar çözüyorsunuz ve kendinize mutlu haberlerle mutlu bir şekilde kendinize onay veriyorsunuz. Evet, bu arada sevgili balıklar, para evinizde Jüpiter Retrosu var. Geçtiğimiz haftalarda Dolunay sizin para evinizde gerçekleşmişti. Bu da güzel miydi? Evet, düşün, düşünmek lazım. Bir şeyleri aldı, yerine yer, başka bir şey koydu. Takıldığınız ya da çok sıkıldığınız konularla ilgili böyle minik minik açılımlar sundu. Ama o açılımların arasına da, da problemler koydu. Evet, bir anda patladınız, sıkıldınız. Fakat şöyle düşünün sevgili balıklar. Karşıt finans evinizde Güneş, Merkür, Venüs var. Güneş artık yavaş yavaş son haftası. Ondan sonra dokuzuncu evinize geçiyor. Derinleştiriyor sizi, duygusallaştırıyor. Zaten çok duygusal insanlarsınız. Daha da duygusal olmak için öbür haftayı bekleyin bakalım, bir dahaki haftayı. Bu hafta sizin maddi konularınız çok önemli. Finans tarafınız çok önemli. İşbirliği yapacağınız insanlarla konuştuğunuz konular önemli. Uyumlu beraberlikleriniz önemli. İmza attığınız konular çok çok önemli. Güzel birleşimler, güzel işler yapacaksınız. Fakat yedinci evinizin yöneticisi Merkür sekizinci evinizde olduğu için de bir şeyleri düşünerek yapmak istiyorsunuz. Hızlı bir şekilde atlamak istemiyorsunuz. Haklı nedenleriniz tabii ki var. Hızlı atılan, hızlı yapılan konular eksik olarak size geleceği için bu konuda biraz tavizkar değil de biraz daha düşünceli hareket etmenizde fayda var diyoruz. Evet, şöyle baktığımız zaman üçüncü evinize çok dikkat. Uranüs'te sürpriz misafirler gelebilir. Ya, ya veya bazı insanların sürpriz konuşmaları canınızı sıkabilir. Olmayan, olmayacak şeylerle ilgili, istemediğiniz konularla ilgili e, konular da duyabilirsiniz. Ama bu sizin için beklenen konular da olabilir. Hoşunuza gidip ben bu sırrı bekliyordum, iyi ki ortaya çıktı diyebilirsiniz. Evet, özellikle de kardeşler ve arkadaşlarınızla ilgili.
Pazartesi ve Salı Ay Yengeç Burcu'nda. Yengeç Burcu sizin aşk eviniz, sosyal eviniz, duygusallığınız, algılarınız, sanatsal taraflarınız, kendinizi gösterdiğiniz alanlar, çocuklarınızla ilgili konular, onların duygusal yaklaşımlarınız, bunlar önemli. Bazılarınızın üvey çocuklarıyla ilgili konular da gündeme gelecek. İkinci evliliklerini yapıp oradan çocukları olanların üvey baba, üvey anne ile ilgili programları, problemleri de çok önemli. Onlar çözülecek. Pazartesi ve salı bu konuları kendi aranızda düzeltebilirsiniz. Çarşamba ve perşembe çalışma eviniz çok çok önemli. Çalıştığınız alanlarda gücünüz çok önemli. Üst düzey insanlarla akıllıca yapacağınız konular çok çok önemli. Ve gücünüzün gücünüze güç katan insanlarla konuşacağınız ve onlarla kuracağınız diyaloglar önemli. Evet sevgili balıkların isim yapan, kendi işinde performansı çok yüksek olan insanlarla kuracağı diyalogları doğru kullansınlar. Özellikle çarşamba ve perşembe günlük hayatları biraz dikte, biraz hızlı, biraz problemli geçiyor ama sonuç olarak her şey onlardan yana diyoruz. Mutlu olacaklar, bunu unutmasınlar. Cuma, cumartesi ve pazar. Evet sevgili balıklar, ay karşıt burcunuzda. Partnerinizle ve konuştuğunuz insanla biraz takılabilirsiniz, didikleşebilirsiniz. Yani onun söylediği sözler size ters gelebilir, detayları takılabilirsiniz ama aynı konularda aynı düşünceye sahipseniz muhteşem bir senkronize olacak aranızda. Zaman zaman ayrı konular bile olsa sizin böyle konuşmaya, böyle sohbete ihtiyacınız var. Cuma, cumartesi, pazar iyi sohbetler, iyi ilişkiler, İyi komşuluklar, iyi arkadaşlıklar diyoruz. Evet, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın sevgili balıklar. Haftaya görüşelim.